Çılgın şarkılar yepyeni bir video ile karşınızdayım. Vialand'a geldik. Bak karşımda roller coaster geçiyor Özge. Biner miydin öyle bir şeye?
Hayır asla.
Neden?
Korkarım ben, yükseklik korkum.
Birdenbire gelişti bu av. Bayağıdır gelmiyorduk buraya. Ne var ne yok bilmiyorum. Yeni ürünler geldi mi? Sevkiyatlar var mı? Sette zıplayacağız. Böyle set mi olur ya? Hop. Ah. Migros'ta da indirimden bahsediyorlar Özge.
Gerçekten.
Vallahi bahsediyorlar. İndirim söz konusu. Burada da Migros var. Bir girip bakalım yani yeni bir şeyler var mı? Harry Potter'ın aracını bulsam başka bir şey istemem ya. Gözlüklerim nasıl parlıyor ama. Aynı günü oldum öyle. Videoya başlamadan önce kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Özge Hanım. Bıktın değil mi? Arabalardan bıktın.
Yok.
Bıkmadın mı?
Küçük arabalardan.
Evet.
Ha, bıktım biraz.
Tüh. Buralar Arap Yarımadası'na döndü. Vallahi Arap ırkı.
<laughs> Yavaş.
Bu setler yüksek değil. Özge, sette hoplamayı sevmiyorum biliyorsun. Hafif set bunlar. Millet tıklım tıkış geldi. Bugün cumartesi. Video pazara yetişirse inşallah bagajı açacak bak. Evet, bagajımız o kadar küçük ki yani adamın açmasıyla kapatması bir yer oldu. Oraya ne koyulabilir ki? Özge eğleniyorsun ha.
Arabamızı seviyorum.
Ama eğleniyorsun sen.
Evet.
Otoparkta yer bulacağız mı?
Çıkat otopark var.
Ara gazı verme ağzına. Küfür yok, küfür etmiyorum hiçbir zaman. Yer bulacağıma inanıyorum. Yaklaşmak şu an benim derdim. Araba çıkmıyor bak, yokuş gitmiyor abi, gitmiyor. Bence güzel oldu ya.
Tam iyi iyi.
Biraz daha gidelim abi. Sıfıra sıfır yanaşalım.
Kurtarıyor. Yeterli.
Bak abi, minik arabanın avantajı işte. Son ses müzik dinleyen magandalar hala etrafta Özge.
Otoparkın içinde trafik var.
Trafik var tabi oğlum, her yerden araba geliyor. Oğlum sakin olun lan.
Şuradan girmeyeceğim.
Ne oluyor, bir aksiyon bir şey. Herkes akın akın geliyor abi. Çok ilginç. Özge sence bir şey bulabilir miyiz?
Bilemiyorum. Saçlarım çok çirkinmiş. Niye söylemiyorsun?
Abi saçı maçı bırak, ben sabah yüzümü yıkamıyorum ya. Sabahları...
Sen hiç yıkamıyorsun.
Abi bak, ben kendime gerçekten bakmıyorum.
Bu kadarı da <laughs> paçozluk.
Bizi beğenen böyle beğenmedi mi? Defter kapanmadı mı abi? O sayfayı kapatmadık mı? Bak zürafalar. Gaziantep Hayvanat Bahçesi'ne selam olsun. Oturuyorduk arkadaşlarla, bir arkadaş sordu. Oğlum tamam güzel hayvanat bahçesi büyük de dedi. Eksik hayvan var mıydı dedi. Diğer arkadaşa baktı. <laughs> Gerçekten EBB'ye gireceğiz mi?
Evet.
Neden? Acaba neden? Hayır hayır. Araba bakmaya geldik. Hayır. Daha o iş için hayır hayır.
Millet sanıyor ki bebeğe bir şey almaya geldik. Süper Kasım olayı altında indirimler var deniyor hesapta ama hiç burada araç yok. Farklı oyuncaklar var yani. Bu da ilginçmiş ya. Motosiklet, araba, helikopter falan tuhaf. Özge Hanım, Hot Wheels'ları bulduk. Burayı biraz yağmalamışlar. Aha bir dakika. Tüm Hot Wheels markalı oyuncaklarda net %30 indirim diyor. Bak bunu da ilk defa görüyoruz şu an. Yani şunlarda o zaman Racerverse'ler.
70 liraya düşmüş. Racerverse 188 lira.
Ha onlar da düşmüş. Babacım ben prensesi alırım, kimse kusura bakmasın. Şu saatten sonra alıyorum.
Prensesi kurtardım.
Bu arada Zurular da var. Zuruları hatırladın mı?
Evet, evde bekliyorlar.
Evet, Zurular bana numune gönderdi. Onları yakında inceleyeceğiz. Özge bir dakika tutar mısın? Orada ilginç şeyler görüyorum. Ne bu? Zehra Hanım'ı kasaya çağırıyorlar. Yani şu an talan edilmiş de ilginç bir yerde avlanıyorum şu an ben.
Talan edilmiş burası.
Yandan bakalım hani tamam.
Şeyi, blisteri çatlak.
Blister çatlak mı? Özge ezberledin sen şu olayları biliyorsun. Prenses sana benzediği için bunu alıyoruz, al bunu.
Tamam.
Buradan başka da alacağımız bir şey yok. Şu bizde vardı, o yüzden bunu almıyoruz. Dakika bir gol bir. Bu ne beşli set? Bu da bize gelmez. Kötü bir set. Geçen markette karşımıza çıkan araçlar. Hot Wheels'lar 100 liradan 70 liraya düşmüş. Güzel ama Racerverse çok iyi. Tuhaf bir set daha var Özge, bak bu da iyiymiş ha.
O ne?
En üstte Plymouth var. Altta Dodge Viper var. Güzel bir beşli set. O zaman bu da indirimde. 350 liraya inmiş. Kaç para geliyor ki tanesi?
70 liraya gelmiyor mu?
7 kere aynen. Tanesi 70 liraya geliyor. Güzel. Ama diğerleri kötü setler. Sırf sana benziyor diye aldım onu.
Çok düşüncelisin.
Kasım indirimleri güzel ama Kasım indirimleri çoğu şeyde var. Dikkat ettiysen yani bütün sitelerde var. Biz rızkımızı aldık. Aha. Bebek kokuları. Asıl mekanımıza geldik, Migros. Migros bize iyi gelecek mi Özge? Hadi bakalım.
Kısmet.
İçeri girdiğin gibi börek çörek kokusu geliyor ya. Ama şu an tok olduğum için cezbetmiyor beni.
Aynen, midem bulandı benim.
Oyuncak reyonu şu taraflarda. Bu ne ya?
Sütün içine atıyorsun galiba.
Nasıl yani? Ne işe yarıyor?
Yani çikolatalı süt gibi bir şey oluyor diye düşünüyorum. Yo. Üstten kırıp yiyormuşsun içinde.
Ya Özge sen de suyun içine atıyorlar falan, şaşırtıyorsun.
Hayır, öyle şeyler var.
Tamam da babacığım bunlar onlardan değil.
Bundan değil.
Biz ne olduğunu bilmediğimiz şeyleri almıyoruz.
İçi Oreo'luymuş.
Oyuncak reyonuna geliyorum. Bu haberi de bana bir çılgın şarkı verdi. Abi git Migros'a git. Migros'a git. Geldik. Vialand'ın Migros'unda bakalım bir şey bulabilecek miyiz? Hadi bakalım. Bulabildiğimiz şeye bak. Rock'n'Roll'un Monster Truck'ı. Bizdeki şans bu.
R34 çıkmaz mı? Bunlar nasıl şeyler? Yeni yeni şeyler çıkartmışlar. Tırlar var. Tırlar da bize gelmez. City kodlar var. City kodlar güzel.
Şurada Matchbox var.
City kod...
Beşli ama indirim yok.
Özge, City kodlara bak, 570 olmuş ya. İnanılır gibi değil. Matchbox'lar, beşli setler var. İndirim yok galiba ya. İndirim yok, kandırım var. Birisi de tutturdu Gojitsu incele. Bunlar ne?
Uzuyorlar.
Bunlar Gojitsu değil ki bunlar.
Yumuşak.
Bak dene beni diyor.
Çakma Gojit.
Dur bakayım ne oluyor basınca. Bas bakayım şunun içine bir ya.
Ya basmak için değil yani, dokusunu görmen için bence.
Harbi mi?
Yani içinde böyle bak stres topu gibi böyle oluyor içinde.
Sümük gibi bir şey. Abi at gitsin at, biz ne?
Boncuklar.
Bize gelmez böyle şeyler. Zurlar her yerde, evet.
Şurada da var.
Abi bu city kodlarda bir artış var.
Şurada bak bak Racerverse var.
Tamam sakin ol. Nerede Racer varsa? Eyvah eyvah.
Ama indirim yok ama.
Abi dur, indirim olmasa da. Oo, buldum. Buldum.
Niye?
Buldum oğlum, bunu buldum.
Onu mu arıyordun?
Buldum.
Bir sürü var bak, arkada da var.
<laughs> Dur dur dur. Bakma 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 bakma. Dur, tek tek bakacağız dur. Allah'ım bak. Abi kör kuşun yuvasını rüzgar yapar Özge. Resmen buldum abi. O Racerverse'leri buldum. Onlar eskiden çıkan Racerverse'ler.
Domuzlar sana bakıyor.
Domuzlar birbirlerine omuzlar. Oraya bakacağım ama benim dikkatimi de domuz da çekti.
Jurassic World.
Bunlar şok marketlere, BİM'lere, A101'lere gelen dinozorlar. Çoğu bizde vardı ya. Hangisi bende yok bilmiyorum. Bende hangisi var bilmiyorum ama şunu kesinlikle alacağız. Dur bir dakika. Bismillahirrahmanirrahim. Bu bende yoktu bir.
Bunlar bu fiyat mı oluyor lan?
270 normalde, evet Özgü. Biraz fazla geldi değil mi?
Az önce yok, az önce çok ucuz aldık ya.
Az önce evet, çünkü indirim vardı 188 lira. Bu bizde var. Bir dakika, şunu ben tek tek bakmak istiyorum. Heyecanlıyım. Baby Groot, onu aldık. Bizde var. Şunu da tut Özge. Baby Groot bizde var. Kara Panter var. Arkasındaki ne? Bu da bizde var. Bu da bizde var. Şimdi aldık gerçi bunu. As abi onları oraya. Şimdi buraya bakacağız. Bismillah. Aha. Abi çığlık atacağım.
O da mı yok?
Yanında çoluk çocuk var. Vallahi bağırmak istemiyorum.
Alıyorum.
Bağırmak istemiyorum, al. Özge al onu al. Al şunu bir hallet. Bilmediğim bir şey söyleyeyim. Bu araçlar en çok kara borsaya düşen araçlar bunlar.
Gerçekten.
Tabii canım ya, dolap uygulamasında görüyoruz yani fiyatları. Adam 500 liraya 1000 liraya koymuş. Eksiklerimizi tamamlıyoruz bak. İki tane aldık, bunlar önemli. Yine yukarıda da süper kahramanlar falan var. Dinozorlar. Bunlar bizde var. İkisini alıp gidelim. Özge.
Efendim. Ne yapıyorsun?
Bu bakışa bir isim bul. Kaç tane terlik denedin Özge?
Saçmalama be, ben.
<laughs> Saçmalama. Sen denemedin pardon. Migros bize iyi geldi. Şimdi kasadan geçtikten sonra yan tarafa geçiyoruz. Yan tarafta ne var?
Toyzz Shop. Toyzz Shop var. Ondan sonra lc waikiki, DNR devam.
Toyzz Shop'a gelen arabadan.
Hayır gelmez diyorlar ama gelir bence ya. Öyle demeyelim.
Demeyelim.
Onlar beni daha takip etmiyor. Armağan beni takip ediyor. Toyzz Shop hala takibi almadı beni. Öderken 377 ödedik bak. Of çok mutluyum ya. Ben indirim yok sanıyordum.
Bu da 180 küsüre.
Aynen 189 lira geldi tanesi ya. Abi gerçekten çok mutluyum lan. İşte bunlarla mutlu olan adamları üzdüler Özge.
269'dan düştü.
Tamam çok iyi. 161 ne abi?
Yani ikisinden toplam 161 lira düştü.
Tamam. Güzel tamam, 161 liraya bir milkshake içeriz artık.
Onu nereye koyacaksın? Kendi çantana sığmaz mı?
Elimde taşıyacağım diyeceğim de şimdi Toyzz Shop'takiler şey demesin. Onlar ne lan hayırdır. Çantaya koyalım bunları, dur ben halledeceğim. Toyzz Shop'ta bir kampanya var mı? Bence yok. Yok bence. Oğlum güvenlik kadın düşünsene kamera alıp kafamda parçalıyor. Giriyoruz abi, Toyzz Shop'a geldik. Toyzz Shop'a geldik. Sağ ayakla girmek gerekiyor mu? Bismillah. Kendinden çok emin yürüyorsun ha.
Ne yapayım?
Çoluk çocuk cıvıltı sesleri var. Okullar tatil mi Özge?
Evet, bu hafta tatilmiş.
Hot Wheels alışverişi yapan gotik kızlar. Modellere bakıyoruz. Eski arabalar var galiba çoğunlukla Özge.
Seninkilerden yok.
Abi artık sarmıyor. Eski tadı vermiyor. Bu arabaların hepsi bizde var.
Racer Verse.
Onlara geleceğiz. Dur şöyle bir çekelim. Donut monut var. Bütün arabaları sömürmüşler.
Fantastikler kalmış.
Bir önceki case'in arabaları ağırlıkta. P kutusundan, dur şurada Mazda falan var. Gerçi bu arabalar bizde var. En üste bakalım. En üstte genelde bir şeyler saklıdır. Onlara öyle öğrettim ben.
<laughs> Ölüyorum.
Öğrettik. Burada ekmek çıkmaz, gidelim. Ben asıl Racer Verse topluyorum. Şu şeyler var ya, arabalara binmiş kahramanlar. Aynen dur bakayım. Bak beni şımartıyorsun şu an. Nerede? Eyvah eyvah eyvah. Bende olmayan çıkarsa çığlık atacağım. Var. Var. Var var var. Bu da var. Başka altta? Var var. Var. Nasıl bir belanın içine düştük ya. Hepsi var. Bu beşli setleri aldık. Bunlar çok güzel ya. Aynen bayağı indirim. Migros ve Ebebek'te %30 indirim vardı Hot Wheels'lerde. Şuna bak abi, böyle Monster Truck mı? Bu ne ya? Bu ne abi? Ama ufaklara kıyasla bence fiyatını hak ediyor. Bak 290 bunu mu alırsın? 1000 liraya bunu mu alırsın?
Yani onu alınır da.
Evde koyacak yer kalmadı. Hazır bebek de var burada. Bunu da al abi. Ne güzel değil mi? Akarı yok, kokarı yok. Koy kenarda dursun. Zaten ses de çıkartıyor bu.
Yok, pili yok değil mi?
Yok, özelliği yok. Sadece
Allah Allah, tuşu muşu yok mu bunun?
Başkaydı bizim baktığımız.
Bir tane vardı konuşan, ağlayan, zırlayan.
Hareket ediyor.
Grot Grot'a benziyor işte. Grot Grot'a benzer dedim, Yoda'ydı. Yoda artık. <laughs> Karıştırıyorum işte artık, biz hızlı yaşıyoruz. Toyzz Shop iyi de işte ileride lc waikiki var, bir de oraya girelim. lc waikiki geldik. Hadi bakalım sen önden git, sağ ayakla gir. İttim biraz, kabaca bir hareket oldu ama. Sağ ayakla girdin değil mi? Allah senden razı olsun. Waikiki'ye geldik. Çok şaşırtıyor. Bazen premium geliyor, bazen Racerverse geliyor, bazen hiçbir şey gelmiyor. Bazen Chase çıkıyor bak. Bu arada Slice Street 2 setinde bir Chase model vardı. lc waikiki aşırı sattı ondan. Çok geldi. Bakalım bir şey bulacağız mı? Çok kalabalık abi. Gidiyorsun ama nereye gidiyorsun?
Şuraya gidiyorum.
Buldun mu yolunu?
Oyuncak yazıyor ya.
İşte zeki şeyin hali başka oluyor. Biz direkt gözümle oyuncak arıyorum. Sen direkt yazıya bakıyorsun. İşte bu yüzden seninle evlendim. Beyler buranın ağzına etmişler. Şimdi aşağıya bakmadan en başta üstteki karışıklığı göstermek istiyorum. Şimdi burada Disney 100. yıl özel premium araçlar var. Bunlar genelde indirimde oluyor bak. 145 liraya premium var bak, bunu da gördük. Bu setten bende sadece ne eksik biliyor musun? Şunun kasasında bundan. Bir dakika dur bakayım. O kasadan bizde yok. Dominic Toretto'nun arabaları var. Bu kaç oldu? Bunda var mı indirim?
200 TL.
200 lira çok. Yani çok ya. Gerçi uzun kart için normal gibi ama.
Bu 130 bu arada. İndirimli peşin fiyatı 130.
Oha, ciddi olamazsın sen ya. 130 liraya. Vallahi 130 lira premium var ha. Neler görüyoruz ya. Şimdi alt tarafa iniyoruz. Burada durum biraz daha karışık. Hızlı ve Öfkeli setinden Land Cruiser'lar kalmış. Bunun fiyatı da uygun. 250. 250 lira. Bu ne ya? Hamburger arabası mı?
Buradan bir şey çıkmaz ya.
Buradan bir şey çıkmaz da işte içine etmişler buranın. Dağıtmışlar. Beşli setler de var. Üçlü beşli. Abi yırtmışlar artık. Matchbox'ın beşli setleri de var. Yine inşaat setleri. Aa bak şeyler de var bak, bunları çekmedik ama. Sünger Bob'un uzun kart seti. Bunu da biz Toys Toys'tan almıştık ama incelememiştik.
200 lira.
200 lira mı peşin? Bunlar güzel ya. Altı üstü metal bunların. Premium değil ama altı üstü metal. Güzel yani, alınır. Yan kısımda da yine Bulvar setinden premium. Aha. Bu ne kadar? 300 lira. Bu neden 300 lira? Neden? Yani 130 ila 300 lira arasında premiumlar değişiyor. Çok ilginç burası. Yukarı çıkalım, hava alalım ne olur. Ne olur ne olur havalı.
Ya bırak bu işleri. Bana açık sözlü ol.
Ya tamam, Diyanar'a gitmek istiyorum. Tamam, kabul ediyorum.
Ha, bana alışverişe gelmiştik. Bana alınan bir parça 0. Mesut'un aldığı araba sayısı 3.
Abi ne var yani, ne var? Bunda yani 3 tane 5 tane araba aldıysak lafı yapılmaz.
Benim için bir mağazaya girmedik.
Ya haklısın ama yani çocuklar da video istiyor. Şimdi haftada 3'e çıkarttık videoyu. Çocuklar mutlu. Onlara da bir şeyler vermek lazım.
<laughs> Ben ne olacak?
Benim ayakkabım nerede? Abi küfür etme. Abi geçenki videoda küfür etmedim. Ebenin avı. Av. Av yapmak. Hunt. Cem Yılmaz'ın mini dizisindeki bir bölüm yani. Abartmayın sizler. Bak tamam, DNR'dan sonra özgürsün. Seni azat edeceğim. Bu saatten sonra da <laughs> sana kul köleyim. Çok soğukmuş, mont giymedik, al işte. Dondum dondum, hasta olacağız. İklim çok değişken bu aralar.
Peki bana teslim olacak mısın?
Nasıl yani?
Sana da bir şeyler alacağız.
Abi bana almayın bir şey ya.
Hayır alacağım.
Abi ben o kürkümü, deri ceketimi giyip gitmek istiyorum. Abi ben gerçekten kıyafet istemiyorum ya.
2 seneyi geçkin süredir evliyiz. Alışveriş yaptığımız gün sayısı bir falandır. O da yazlık giyecek hiçbir şey yoktu. Tatil öncesi aldık.
İtiraf ediyorum 10.000 tane oyuncağım olabilir ama 2 çift ayakkabım var. Sana 2 çift lafım var. <laughs> Abi Sırat Köprüsü gel.
2 çift ayakkabım var, 2 tane pantolonum var, 4 tane falan da herhalde üst var.
Gerçekten ihtiyaç duymuyorum bak. Telefon ekranı kırık bir tane futbolcu vardı ya. Dalga geçmişler. O da demiş benim ihtiyacım yok ki demiş. Adam faydalı işler yapıyor. Benim gibi. Bu arada D&R'a geldik. Bu kadar vasat bir kutu görmedim. Yani hem araba kalmamış hem arabaların hepsi iğrenç. Bu ne oğlum yani, bedavaya ver şunu, Allah çarpsın almam. Eve götürmem yani bunu. Çok kötü ya, gel majoret falan bakalım bari.
Nerede ki?
Vay DNR kardeşim şeklini yaptı.
Saklamış.
Şeklini yaptı. En başta küvette yüzen ördek Monster Truck. Bunu geç. Hızlı ve Öfkeli seti. Hiç gitmeyen set bu çıktı ya. Ben anlamadım yani.
Kötü mü?
Premium ya kötüden ziyade ne bileyim çok fazla var ve hiç gitmiyor. Hızlı ve Öfkeli setinden yine Land Cruiser'ı niye almıyorsun? Setin en iyi arabası. Bunlar da minik Marvel figürleri. Özge bunları biliyor musun? Emre Uzunboy diye bir çocuk var, sürekli çekiyor videolarını.
İzlemedim.
Ya abi Gojitsu incele diyorsunuz. Bir tane çocuk her videonun altına Gojitsu incele diyor. Ben bunun neyini inceleyeyim? Bak köpek balığı.
Sen bir tarafından tutacak, ben bir tarafından da esneyecek.
Ya ortada buluşuruz artık. Alt kısımlara da bakmak istiyorum çünkü Pink Slip serisinden araçlar mevcut. Burada da yine farklı majoret setleri var bak. Karavanlar var. Kapıları açılan, bunların amortisörleri falan var. Matchbox, Moving Parts'tan da araçlar var, Unimog. Ama ne yazık ki o Harry Potter'ın araçlarını, Indiana Jones araçlarını hala bulamadık. Millet bunları yiyor büyük ihtimal. Nereye gidiyorsun?
Biraz da kişisel gelişelim yani.
Kişisel gelişim. Abi şu kitaplara baksana. Vaktim olsa hepsini okurum.
<laughs> 12 yaşken.
12 yaş mı? Kül yutmaz. Epigenetik. Aldın başını gidiyorsun. Ne okuyacaksın Özge?
Tabii de uzanıyor yani. Aile çocuk.
<laughs> Git çekme beni ya.
Benim <laughs> Abi niye çekmeyeyim?
Çekme.
Aile çocuk. Ben varım başında.
Seni anlamak için.
Benim gelişimim işte. <laughs> Beni anlamak için.
<laughs> Gel.
Elime yakışıyor mu?
Yakışıyor da.
Yakışıyor mu, yakışmıyor mu?
Gözlüklerini de taksan daha uyumlu olur.
Yani her şey gözlükmüş mü? Aslında bir kitap kanalı mı açsam? Çılgın şarkılar. Mağaza kaldı mı Özge?
Kalmadı bence. Sıra bende.
Şimdi sana oyun vereceğim ben. O zaman videonun sonuna geldik. Ne diyeyim yani, bundan sonrası senin mevzuların.
Evet, yağmur yağıyor.
Yağmur siseliyor hafiften. Ulan çıkmayız çıkmayız dışarı bir kere çıkarız 40 yılın başı. Şu hale bak ya. Yağmur siseliyor.
Peki tam bana sıra gelince yağmurun başlaması.
Allah'ın hikmeti. Bereket getirdik Özge, bereket. O zaman videonun sonuna geldik beyler. Bu indirimler ne kadar devam ediyor bilmiyorum. Kasım indirimleri her zaman oluyor.
11'ine kadar falan oluyor genelde.
11'ine mi?
Pazartesi bitebilir.
O zaman pazar yayınlayayım. Ertesi gün yetişirseniz gidin artık yani. Instagram üzerinden takip ederseniz Mesut Bluetooth, oradan da haberiniz olur. İndirimleri kaçırmayın. Videoyu beğendiyseniz like atıp kanala abone olmayı da unutmayın. Racer vs aldık. Özge el sallıyor. Kapanış yap Özge, bir daha el salla.
Hadi bitir artık.
Değil mi?
<laughs> Hadi.
Kopamıyorum ki çocuklardan. Aynen oğlum.
Yaşlı teyzeler keşke gelseler, iki like atıp da çekse gitseler. Anca zihinde bu kanser kitleler, ancak sizinle bu çılgın şarkiler.